Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Yeni bir okul gününe hoş geldiniz. Ve bilin bakalım bugün ne var? Benim gösterim var oryantasyon için. Ve size bir şey anlatacağım. Arkadaşlar biz yandık. <laughs> Anlatsana.
Ten rengi olarak falan değil. Bayağı apartmanda bizim kat yanıyordu.
Evet.
Ben böyle bir...
Ay araba. Kay kanka.
Arkadaşlar ben anlatıyorum. Evde böyle bir koku vardı. Yanık kokusu. Sonra ben de prizleri, kettle'ı falan kokladım deli gibi böyle. Kumsal da o sırada duşta. Bak yansa kız duşta yani.
Evet.
<laughs> Duymaz da beni.
Evet.
<laughs> Son ses müzik açmış falan. Dünya umurunda değil. Sonra ben kapıyı bir açtım. Apartman duman altı. Sonra direkt şeyi aradım işte, resepsiyondaki abiyi aradım. Dedim ne oluyor abi? Yanıyoruz. Ondan sonra dediler çöp yandı. Ama apartmanımız şu an simsiyah. Yani bizim kat. Hala duman çıkmamış falan. Çok kötü halde.
Evet ve yerler full is. Full.
Aynen, biz eve ayakkabıyla giriyoruz girişte. Ayakkabılığımız kapının yanında hemen. O yüzden girdiğimizde yerler falan çok pis oluyor.
Çok pisleniyor.
Pislik içinde yani şu an.
<laughs> Bu kadar.
<laughs>
Okulda görüşürüz. Kulaklık getirmedim diye <laughs> Yağmur bana şarkı söyledi.
Beni unutma. Haftada yılda bir olsa da hakikaten azıcık zamanım bana bir.
Teşekkür ederim Yağmur.
<laughs> Ne söyleyeyim şimdi?
Şimdi Ahmet Kaya gir kanka.
Kum gibi, kum gibi ezip geçme.
<laughs>
O kadar. <laughs> Na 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 na. Na na na.
Girdik. Okuldayım. Yağmurlu yollarımızı ayırdık. Şimdi Zülal'in yanına gidiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki aynı bölümdeyiz. Ve derslerimizin hepsi aynı. Merhabalar. Yanımda kim var? Yunanya'nın kraliçesi.
Evet, Yunanca ders var.
Yunanca dersi aldı. Ben almadım dil dersi falan. Ama gelirseniz alın.
Ben öyle bir salaklık yaptım.
Evet, bunu yaptı. Ama bence güzel geçecek kanka.
İnşallah ya.
Biz şu an oryantasyondayız. Çadırları geziyoruz. Birazdan derse gireceğiz ve ekonomi bölümünün lanetli dersi. Hangi ders?
Ekonomi.
Ekonometri.
Ben
Dans çadırı, bu dans çadırı.
benim ne işim var?
Var canım. Dur nerede? Burası. Öyle.
So that you looked at the data from last
Ne anlatacağım?
Merhaba.
Hiçbir şey bilmediğini.
Biz şu anda, sen çekeyim mi?
Şey.
331'den çıktık arkadaşlar. Faruk, ben, Zülal'iz. Ve
Ekip katliam.
Damlam olduğum için bot giydim.
Zülal bot giydi.
İnsan tarz olacağım derken böyle yanlışlar yapabiliyor.
<laughs> Hayır canım, güzel olmuşsun.
Şeyden çıksaydık ya.
Neyse.
Göstereyim.
Ha aman orayı görürler. Arkadaşlar çok zor bir ders ekonometri. Matrix vesaire bilmemiz gerekiyor. R programlama dili bilmemiz gerekiyor.
Alo.
Ve biz bu derslerin hepsini verdik.
Şimdi dersten çıktım, diğer derse gidiyorum sana.
Ama bilin bakalım hatırlıyor muyuz?
Hayır.
Hayır, hatırlamıyoruz.
Başka dersin yok mu?
Gerek de yok ya, veririz.
Bir şekilde halledeceğiz bakalım.
Ben bugün
Şimdi diğer derse gidiyoruz kuzeye çıkmaya. Görüşürüz. Ne oldu?
Ne yapıyorsun lan? Benim ki.
Etrafı çekiyorum. İnsanlar yeni yurtlarını bilsinler.
Takla atıyordum az önce.
Arkadaşlar güneyden şu gördüğünüz leş ortama geldik. Gerçekten inanılır gibi <laughs> değil
Şantiyedeyiz.
yaklaşık 20 dakikadır yürüyorum.
yani. Evet.
İnşaat mühendisliği stajı.
Durmadık, yürüyoruz. Dersten çıktık.
Konuşturacaksın bizi.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar dünyanın en olay adamıyla <laughs> dersimiz var.
Savunma Sanayi Kurucu Başkan
Turgut Özal Bey.
Başkan yardımcısı, danışmanı ve adam böyle Erasmus'lu öğrenciyle falan bir anda İspanyolca konuştu.
Yardımcısı Turgut Özal'ın ekonomik danışmanı. Aynen. Evet, İspanyolca.
Ve biz böyle ah falan olduk. O kadar donanımlı bir insan ki.
Evet.
Ve cidden okulda bu tarz çok az hoca kaldı. Çoğunu futbol
Ve futbol takip ediyor arkadaşlar.
Ya ne var futbol takip
takip ediyor. Faruk
O bu
etmesinde?
şaşırdı futbol takip ediyor olmasına.
kadar dolu bir adam futbol takip etmemeli.
Etsin işte Allah'ım ya, ne var?
Etmemeli. Git
Bence de etsin.
Adam bir şeyle ilgileniyor.
basketbol izlesin bari.
Onun da var ya.
Aynen sen de kanka.
Futbol biraz ağlama hitap ediyor.
Arkadaşlar o kadar...
Saçmalama be.
Yo.
Maçtaydım diyor dün.
Evet dün maçtaymış.
Bu kadar dolu bir adamın tribünde küfrettiğini düşünsene.
Ve bugün kravat takım elbise geldi derse yani.
Ben düşünebiliyorum.
Ben de düşünebiliyorum ya.
Ben düşünmüyorum.
Bence bu adam çok iyi küfrediyordu.
Bence İspanyolca bile biliyorum.
Bence <laughs> aynen İspanyolca seviyordur, kimse de anlamıyordur.
Una İspanyol.
Allah.
Asıl dersi olan şey, dersin son anlarında Kumsal Belin hapşırdı.
Evet ben hapşurdum ve sümüğüm aktı.
Ve her yere sunu.
<laughs> Ben hastayım.
Hoca böyle yaptı.
Böyle mi yaptı?
Hayır.
<laughs> Ben çok kötüydü.
Kumsal.
Bu arada hoca kendimizi tanıtmamızı istedi tek tek. Faruk'un Kayserili olmasına laf attı.
Hayır, çünkü üç kişi üst üste Kayseri'li çıktı.
Aynen 3 kişi Kayserili çıktı. Sonra benim adımı çok beğendi. Ama sana Adanalıyık demedi.
Evet, ilk diğer çocuğa dedim. Ben de diğer çocuğa baktım, bu kim lan, bir de Adana'nın böyle sesini oldu. Liselerimiz yan yana bizim o çocukla.
Ha,
Evet, o yüzden çocuğa döndüm, baktım bu kim falan diye aradım.
anladım.
Ucubelimler değil arkadaşlar.
<laughs> Yok ben hiç İzmirli yoktu bu arada. Sınıfta tek İzmirliydim.
Evet.
Evet bu arada.
Evet.
Hep Kayseri, Sivas, Adana.
Doğu Türkistanlı bile vardı.
Aynen.
Doğu Türkistanlı bile vardı.
Diyarbakır falan vardı çok. Açım. Çok açız. Yemekteyiz. Afiyet olsun.
Göster şimdi. Skandal. Arkadaşlar. Eğitmeniz. Sendeyiz.
Selam dostlar. Bugün Büdans oryantasyonundayız. Biz de tabii ki dans kulübünün oryantasyon çadırında burada gelenlere bilgi veriyoruz. Bu dönem Kumsal'la Kur 1 dersi vereceğiz. Kur 1 sınıfı açacağız. Öyle. Bu da broşürümüz.
Hepinizi bekliyoruz.
Hepinizi bekliyoruz. Bu sınıf kaçmaz.
Yer, mekan, zaman.
Yer, mekan, zaman. Pazartesileri saat 7-9 arası New Hall 001 sınıfında dünyanın en iyi tango sınıfı açılacak.
Evet. Don mu veriyorlarmış?
Beleş. <laughs> Öyle dendi değil mi?
Değil mi?
Sende de mi var aynı?
Kanka evet, Betül kolyesi dediğimiz kolye buydu.
Evet. Ha, öyle mi? Betül bana almış aynısından kanka.
Aynısı.
Bu anı vlog'a kaydettim.
Kimya dersime girdim ikinci sınıflarla.
Neden ikilerle?
İşte biz üçgen alıyoruz, onlar iki iken. Ve bütün kimya arkadaşlarım yok oldu. Zaten 3 tane falan arkadaşım var. Öyle. Şimdi bu Gusta'ya gidiyoruz. Kumsal'la Zülal kaydolacak. Tadım yapacaklarını düşünüyorlar.
Nil de tadıma gelecek.
Evet, o bize paslamaya çalışıyor ama. Durun şunu çöpe atmayayım.
Kanka ben de.
Görüyorsunuz ne kadar çevreciler.
Ne Zülal, kürek mi çekeceksin?
Hayır. Hayır. Aa, benim örgüm
Hangisi?
Dövüşmek ister misiniz?
Aa, ne yapıyorsun Utku? Vlogtasın bu arada YouTube'da.
Okey. <laughs> Yumruk at.
<laughs> Yumruk at.
Evet, yumruk atabilirsin.
sanki anasını satayım.
Tamam.
İnanılmaz bir mücadele geliyor.
Bu arada sen sağlak mısın solak mısın? O zaman sol ayağın önde olur. Ters. Sol. Havalı mı?
Ay gerçekten ya.
Benim açığımı kollamaya çalış.
Aa, ben de yaparım bunu.
Açığımı kollamaya çalış.
Ay bir dakika dur, bunu çekmem lazım.
Atıyorum ben sana şöyle bir vuruş yapacağım. Bak mesela burası boş. Ya da şöyle vurmaya çalışacağım ama bir anda burada gardım düşecek. Yapıştır yani.
Galiba kumsal önde. Anlamadım. Diyorum.
Ya.
Sıra Zülal'de.
Belden aşağısı yok. Kafanın arkası yasak.
Boks yapıyoruz.
Gövdeye vurabilirsin. Ayak basması
Ben boksçuyum zaten.
Evet, sen zaten iyisin.
Oğlum ısırmak yaşanmış bir vaka bu.
Bak şimdi kollamaya çalışıyorum.
Kanka yapıştır geç.
Bak mesela ben böyle sana vururken mesela şuradan gardımı düşüreceğim. Sen mesela hayır, şuradan mesela düşürdün ya. Yes. Yapıştıracaksın. Okey. Hadi.
Ben mi vuracağım bir de?
Ama işte ya ben atak yapacağım ya sen yapacaksın.
Ama sen beni. Ben küçükken kardeşimle böyle dövüşürken biraz kendimi koruyorum.
İşte bak ben şey yapmam lazım. İşte senin de atak yapman lazım.
Arkadaşlar Nil hokey oynamaya karar verdi. Pelin sen de oyna.
Batı kaleci, ben şeydeyim. Bakın arkadaşlar, ağzı kapalı olacak. Gel geç kaleci. Ya benim
Artık cheating arkadaşlar. Hokeyci olamazmışım.
Geldim. Güzel.
Zilal çok iyi dövüştü. Bayağı bir şey.
Evet.
Kostümler giyildi. Bu çift yine yakacak.
Birazdan.
<laughs> Böyle. Eteği de birazdan geçireceğim. Oryantasyondayız.
Aynen. Kendime baktım uyuyor. Gel kumsalla. Gelin. Salla. Buradalar.
Arkadaşlar merhaba. Bir anda ışınlandık. Ben yatıyorum ve hastayım. Gerçekten kötü hissediyorum kendimi. Şu an salı günü bitti. Yani ben size pazartesi gününü vlogladım aslında. Salı günü de çektim ama onları ayrı paylaşmak istiyorum. Yani salıdan itibaren bir haftamı çektiğim bir video olacak. Bir de ilk günü ayrı çekmiş olacağım. Çünkü gösteri kısımları çok uzun sürdü. Ama eğer video beğendiyseniz beni takipte kalmayı lütfen unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki vlogta görüşmek üzere.